Merhaba gençlik, günaydın. Herkese Litvanya sabahından, güzel bir Litvanya sabahından herkese günaydın. Gene kendimizi yollara attık. Bak, Maxima'ya gidiyordum aslında da. Şeyde otelin tam karşısında bir pazar yeri varmış. Orası pazar yeriymiş, hep çektiğim yer. Şimdi oraya girdim. Orayı bir geziyorum. İnsanlar pazar açmışlar. Hakikaten güzel bir yere benziyor. Bir dolaşıp çıkacağız bakalım ne bulabiliriz ne bulamayız. Kendimize göre. Mesela küpeleri çok severim. Burada küpeci ablalar var. <clears throat> Onlara bakarız. İnsanlar kendi hallerinde cumartesi pazarı açmışlar. Hakikaten çok güzel. Ondan sonra evet, yani kendi çaplarında para kazanıyorlar insanlar. Bir şekilde geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Ne güzel bir şey aslında. Şurada kazaklar var, tişörtler var. Bayanlar için 2 euro. Burada nevresimler falan satıyorlar. Anam şort da satıyorlar. Kaç liraymış bakalım. Bak benim üstüme göre var mı? Olsun ya da olmasın bir sorarız. Hakikaten insanlar, bunları tebrik etmek lazım. Bizim Türk insanı gibi değiller ya. Çok değişik bir insanlar. Açıyorlar cumartesi günlerini, değerlendiriyor adamlar. Çalışarak değerlendiriyor. <clears throat> Yani bu insanları tebrik etmek lazım. Çok güzel bir pazar yeri. Anne, özellikle senin için. Şu güzelliğe bakın. Küpeler. Ama bana göre. Burada eski müzik setleri falan var. Şeyler var. Kullanılmış. Ama muhtemelen temiz eşyalara benziyor. Tam şey yapamıyorum. İçlerine girip bakamıyorum. Pazar gezisi yapıyoruz bugün de.
<clears throat> Yani fiyatlar makule benziyor. He, müzikli müzikli pazar şeyi var, güzel. Buradaki neymiş? Ha, burada da her şeyi yapıyorlar. Hamburger yapıyor falan. Takılar var. Tablolar var. Ha, harika müthiş şeyler var ya. Böyle çamaşır deterjanları. Papağan. <clears throat> Evet, kotlar, tişörtler, bayanlar için var. Harika şeyler var. Şöyle bir girelim.
Naujų organų neįdėjau.
Evet, gençlik çok güzel şeyler var. Gömlek falan satılıyor. Antika eşyalar gibi satıp duruyor. Güzel tablolar, kasalar var. Tişörtler. Oo, cep telefonu da satılıyor. Cep telefonları da satılıyor. Bizim tezgahlar gibi. Ayakkabılar. Ha, çok güzel şeyler var. Burada bileklikler, kalemler. Kalemler. Yani. Ayakkabılar. Tişörtler bayanlar için. Şapkalar. Çoraplar, tişörtler.
Gördüğünüz gibi 1 euro. Hiçbir şey değil, 50 cent diyor. Ha, CD'ler var. Oyuncaklar var çocuklar için. Şortlar. Her şey var bu pazarda ya. Kitaplar. Plak bile var. Plak bile var.
Ne, aš mačiau pavadinimą.
İnsanlar böyle çok da güzel şeyler var. Gül var 50 cent. Türkiye'de 50 cent Türk lirası karşılığını bilmiyorum. Bilen varsa bana da söylesin. Türkiye'de 40 liradan aşağı alamazsın şey. 100 liradan aşağı pardon. Özür dilerim. Gülü. Kıyafetleri. Neyse. Neymiş? Güzelliğe bakın. Kulaklıklar. Şeyler. Küpeler. Bakabilirim küpelere. Ama erkek için değil, bayan için. Bıçaklar. Kava. Böyle çok güzel şeyler var. Radyolar. Oyuncaklar. Şeyler, parfümler. Hiç giyilmemiş gibi. Hiç kullanılmamış gibi şeyler var. Tişörtler var. Yani çalışkan insanların içine düşmüşüz diyebilirim muhtemelen. Çünkü sabahın köründe saat 8.30'da bizimkiler mıy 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 yatarken bu insanlar kalkıp pazar açmışlar burada. Kadınlı erkekli. Hatta hepsi kadın diyebilirim. Yani hepsi kadın diyebilirim neredeyse. Erkek tek tük var. Bu Evet, şuraya da bir bakalım. Şuraya da bakalım. Pazarları güzelmiş. Hem güzel hem ucuz. Ama bayan eşyaları, genç kızlar, kadınlar hepsi pazara toplanmış. Dediğim gibi erkek tek tük, gerisi komple kadın diyebilirim yani. Erkek fazla yok. Hep bayanlar satış yapıyor. Güzel. Şu güzelliğe bakın. Radyolar, tıraş makineleri, tartılar, kıyafetler, fritözler, şeyler hiç kullanılmamış gibi, sıfır gibi duruyor. Takılar. Ha, burası tam benlik aslında. Çantalar var. Avrupa bizi kıskanıyormuş ya. Hadi kıskansın bakalım ne kadar kim kim kıskanıyor görürüz birazdan. Yani boş işler ya. Avrupa insanı çalışıyor. Neyimizi kıskanacaklar Allah aşkına. Pazarın güzelliğine bakın. Türkiye'de pazara çıkmak istemem. Burada da pazarı geziyorum. Evet. Çok güzel şeyler var. Ha bakalım kulaklıklar ne kadar. <laughs>
Labas rytas. Dabar Lietuvoje 9 valandos, čia Andrius Cimbolaitis ir 200 sekundžių informacijos. Rusijos energetikos milžinė Gazprom penktadienį pranešė, kad nuo rugpjūčio 31 dienos iki rugsėjo 2 dienos dėl, kabutėse, techninės priežiūros darbų bus sustabdytas dujų tiekimas per Nord Stream į Europą.
Şarj cihazı var. Şey yok.
Taip vėl sukeldama energijos trūkumo pavojų.
Uygun şeyler var aslında.
Dėl to penktadienį baigiantis prekybai Europos dujų kainos pasiekė naują rekordą. Nyderlandų TTF dujų ateities sandorių kaina šoktelėjo iki 257,5 eurų už
Shirt. Evet. Pazarın sonu. Sonra görüşürüz.